Kuran mucizeleri, Yıldızların ve Güneşimizin ölümü. Kuran-ı Kerim'de bu evrenin sonunun geleceğine ve kıyamete dair gerçekler bilimle tamamen uyumlu ve çok doğru bir şekilde çağının bilgi düzeyinin çok da ötesinde tespit edilmiştir. Gelin hep beraber bu konuda birkaç örneğe bakalım. yetmiş yedinci sure sekizinci ayette şöyle buyruluyor. Yıldızlar söndürüldüğü zaman. Eskiden insanlar yıldızları sürekli aynı yerlerde gördükleri için sonsuz ışık kaynakları olduğuna inanmaktalardı. Ama şu an biliyoruz ki onlar da hidrojen ve helyum gibi gazlardan oluşuyor. Nükleer tepkimeler sonucunda enerji ve ışık saçıyorlar ve bu enerji bittiği zaman yıldızlar da sönecek.
Aynı zamanda Hakan'cığım seksen ikinci sure ikinci ayette gezegenler saçıldığı zaman buyurulmakta. Yıldızların etrafında hali hazırda gezegenler yörüngelerde dolaşmakta. Eğer yıldızların enerjisi biterse ve çekim kuvvetleri sona ererse gezegenler bu çekim kuvveti yok olduğu için savrulmakta, uzaya dağılmış olacaklar. Mesela örnek olarak güneşimiz ve bizi düşünürsek eğer, güneş de enerjisi bittiği zaman çekim kuvveti bittiği için biz de uzaya dağılacağız diyebiliriz.
Bir başka ayet yirmi ikinci sure yedinci e, ayette şöyle buyruluyor. O saatin yaklaşarak gelmekte olduğuna şüphe yoktur ve Allah mezarlardakileri diriltecektir. Az önce örneklerle anlattığımız gibi bu evrenin ve dünyamızın sonunun geleceğine şüphe yoktur. O halde biz de kendimize çeki düzen vermeli ve tüm hesaplarımızı buna göre yapmalı. Daha sonra sorguya çekileceğimizi ve ahiretin geleceğini bilerek hareket etmeliyiz. Kuran bize bunu müteaddit defalar tekrar ve tekrar hatırlatmaktadır.
Evet Hakan'cığım, sadece evrenin yok olması değil, dünyanın yok olması da söz konusu e, Kur'an'a göre. Ki şu andaki bilimde de bu ispatlanmış bir şey. Ve nasıl olacağı şöyle anlatılmakta. elli altıncı sure dördüncü ayette yeryüzü sallanıp sarsıldığında buyurulmakta. Buradan şunu anlıyoruz ki dünyanın sonunun bir depremle başlayacağı şeklinde bir ifade var burada.
Yine bu depremle bağlantılı olarak seksen birinci sure altıncı ayet şöyle buyuruyor. Denizler kaynatıldığı zaman. Peki nedir denizlerin kaynatılması? Düşünün ki çok şiddetli bir deprem oluyor. O zaman yer kabuğu çatlayacak. E bu çatlama meydana geldiğinde yerin iç katmanındaki sıvı ve çok sıcak haldeki magma denizlerin sularıyla bir araya gelecek ve onların aşırı derecede ısınıp kaynamasına sebep olacak. Bakın bu gerçek ne kadar doğru bir şekilde tespit edilmiş.
Aynı zamanda seksen birinci sure beşinci ayette yabani hayvanlar bir araya toplandığı zaman buyurulmakta. Buradan şunu görüyoruz. Büyük bir deprem sırasında yabani hayvanlar bir araya gelebilir ve bir yere doğru kaçabilirler. Bu hayvanların hangi tür olduğu önemli değil. Mesela günümüzde de bu konuda çeşitli çalışmalar yapılmış ve Seattle Hayvanat Bahçesi'nde deprem öncesinde fillerin garip hareketleri, gorillerin kendilerini kafeslerinde yerden yere attıkları tespit edilmiştir.
Yine bu deprem tasvirine bakacak olursak yer dümdüz edildiğinde buyruluyor seksen dördüncü sure üçüncü ayette. Bu da bize şunu hatırlatmakta. Yeryüzünün bütün yükseltileri, tepeleri, dağları o depremin şiddetiyle un ufak olup yerdeki bütün yüzey dümdüz hale geliyor. Taş taş üstünde kalmıyor.
Bu güzel sohbetimizi kırk yedinci sure on sekizinci ayette noktalandıralım Hakan. O saatin kendilerine ansızın gelmesini mi bekliyorlar? Onun belirtileri zaten gelmiştir. O onlara gelip çattıktan sonra ibret almaları neye yarar?
Daha detaylı bilgi için mucizeler nokta com sitesini ziyaret edebilir. Sorularınız içinse hakan ve tarık et gmail nokta com adresine mail gönderebilirsiniz. Teşekkürler.